Artemis uyudu mu?
Çoktan. Yarına sınavı varmış zaten.
İyi, ben çalışma odasına geçiyorum.
Konuşmayacak mıyız? Dün de yoktun, bugün de aramadın.
Kızım için geldim ben. O istediği için. Yaptıklarını hala sindirebilmiş değilim. Özür falan dilediğin de yok. Bence daha fazla yıpranmayalım. Bir süre uzak duralım.
Aa siz. Beni hatırladın mı?
Sizi hatırlamamak ne mümkün avukat hanım.
Burada mı oturuyorsun?
Evet.
Ya bu kadar olur. Ne kadar temiz kalpliyim. Seni görmem çok iyi oldu. Kaç gündür uykularım kaçıyor senin yüzünden.
Neden?
Neden olacak? O gün gayet tatsız bir şekilde tanıştık emniyette. Yoksa ne gibi bir sorun olabilir ki aramızda?
Bilmiyorum. Gerçekten sizin benimle bir derdiniz mi var?
Ay, yine aynı şeyi yapıyorum. İkidir tüm gerginliğim sana denk geliyor. Kusura bakma gerçekten. Kocamla ilgili büyük sıkıntılarım var da.
İnşallah düzelirsiniz. Her şey istediğiniz gibi olur, ne diyeyim?
Umarım. Bir arkadaşıma geldim ben de kahve içmeye.
Kime gelmiştiniz?
Yani aşkım 6 aydır ben bu kadının böyle bir falsosunu görmedim. Apartmandaki erkeklerle konuşurken bile göz göze gelmez. Nasıl oldu da Kadir'le bu hale geldi anlamadım vallahi.
İlk aşkıymış diyorum ya sana Nesli. Yıllar sonra dava ayağına karşısına çıktı, taktı kocama. Kadir'den hala adam mı var ona? Çocuklarına babalık yapacak, onu kapıcılıktan kurtaracak. <laughs> Para peşinde kesin.
Daha da yeni temizliğe gidecek ev arıyorum dedi. Yardım ederim dedim ben de.
Ay sakın saçmalama, evine falan sokma.
Acaba çıkıp karşısına konuşsan mı? Şöyle yerini haddini güzelce bir bildirsen.
Kayınvalidemi yolladım ya. Ne oldu? Hemen arkasından gelip kocamın boynuna atlamış insanların içinde. Sen diyorsun. Hem zaten şu anda çıkamam karşısına çünkü beni başka birisi olarak biliyor. Şeyma olarak bilmiyor. Hoş zaten ben bilirim böyle tipleri. Ben Şeyma'yım desem, hesap sorsam ona gider Kadir'e ağlar, kendini acındırır. İyice kaybederim kocamı.
Ne yapalım? Elimiz kolumuz bağlı böyle oturalım mı? Of Şeyma dönme. Otur şöyle.
Oh. Nesli bak. Bu Gülperi'den beni bir tek sen kurtarabilirsin. En azından burnumun dibinden alabilirsin.
Nasıl olacak o?
Gülperi'yi bu apartmandan kovdurmanı istiyorum.
Olmaz Şeyma bu. Durup dururken nasıl toplayacağım komşuları? Tamam, Gülperi'nin bir iki hatası oldu. Ama buna benden başka kimse ses bile etmedi.
Bir iki hata derken sen sabıkalı olduğunu biliyorsun değil mi?
Evet, İclal söylemişti.
Neden yatmış peki?
Bilmem.
Ben söyleyeyim sana. Kayınbiraderini makasla öldürmeye kalkmış.
Yok daha neler.
Bile isteye, tasarlayarak.
İnanmıyorum.
Daha bitmedi. Kadir oğlunu zor bela çıkarttı. Sizin kapıcı dairesinde oğlu uyuşturucu saklamış. Davası hala devam ediyor. Hayır sen Damla'nın bir satıcıyla aynı apartmanda oturmasını hazmedebilecek misin? Hayır Damla zaten zor bir çocuk. Bir de bunlarla mı uğraşacaksın sen?
Tamam, anlaşıldı. O Gülperi buradan gidecek. Gülperi?
Buyurun Neslihan Hanım.
Seslendim duymadın.
Daha yeni geldim ondandır, buyurun.
Akşam servisinden sonra benim evde apartman toplantısı var. Sen de geliyorsun.
Neden?
Bir numaralı gündem olduğun için. Gecikme.
Bir sorun mu var?
Geldiğinde öğrenirsin.
Neslihan Hanım bir dakika. Bir dakika dinleyin. Bakın ben işimden olmak istemiyorum. Lütfen bir konuşalım. Bir dakika. Bakın ben İclal Hanım'la da sizinle de daha önce görüştüm. Bir hatam oldu, evet kabul ediyorum. Ama gece gündüz çabalıyorum biliyorsunuz. Bu toplantı polislerin gelişiyle mi alakalı?
Konuşma yetkim yok. Akşam öğrenirsin.
Lütfen.